Alo.
Hallo.
Alo, nereye gidiyorsunuz?
Merhaba.
Merhaba. Nasılsınız? İşte aracına bakın. Hangi devlet? Ukrayna, Hollanda,
Ah, Almanya.
Almanya.
İspanya.
Bu?
Almanya.
Siz?
İspanya.
İspanya. Güzel. Gece hemen yatıyorsunuz. Hava karardı mı hemen yatıyorsunuz. Çadır kuruyorsunuz. Abi bir Pınar.
Hältst du mal das Fahrrad? Es fällt auf mich drauf, ne? Gut, dann
Siz şimdi ikiniz mi kullanıyorsunuz?
Warte, dann geht's mir.
Na, ist gut.
Frendeyim. Bunu tut.
Halte dich mit dem.
Hı? Bu fren.
Fren, fren.